Tekrar merhaba arkadaşlar, yine ben, yine yepyeni bir oyun Shogun Showdown Prologue. Yine bir prolog oynayacağız. Bu prologlar demo gibi bir şey oluyor bu arada. Ee, çok seri daldık oyuna. Tamam. Dönebiliyoruz. Sağa sola gidebiliyoruz. Mouse'la da aynısını yapabiliyoruz. Orta tuşla. Güzel. Tamam. Ne yapmam lazım? Ee, oka bastım. Oku aldım. Tamam. Sonra buna bastım. Tamam. Space. Aha. Güzel. Ee, buna bastım. Bunu aldım. Bu her tarafa vurdu. Bu sağ, ikisini birden mi aldım? Uu, tamam, güzel. Aha. Bam. Info mod. Toggle info mod. Tamam. Info moda ihtiyacım yok. Hop. Hop, bir daha vurduk. Şunu vur, şunu. Bir daha vurduk. Tamam, güzel. Move around, turn around. Yap bir şeyler diyor. Yanlışını aldık. Seri olmak lazım bir de, şey de değil böyle. Sıralı da değil. Sağ klikle turn'ümü geçebiliyorum. Ya da aşağı basarak. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi bunu aldık. Bunu attık. Bunu aldık. Bunu attık. Döndük. Bunu aldık. Döndük. Attık. Aldık. Attık. Tertemiz. Hepsinin cooldown'u var. Tur kadar. Güzel. Uuu. Aldık. Geldik. Vurduk. Aldık. Kaçtık. Döndük. Vurduk. Zıpladık. Aldık. Gittik. Bir daha gittik. Vurduk. O da bize vurdu. Haliyle bunu aldık. Döndük. Vurduk. Mis. Tertemiz. You can swap positions by enemy moving facing them. Hmm. Tamam, güzel. Şu an ihtiyacım var mı? Yok gerçi. Buna vurmak zorundayım. Uf, çok büyük patladım. Hmm. Cooldown'ları var bir de. Tamam, bunu aldık. Güzel. E güzel, öğrenmiş olduk. Az çok. Bakalım neler yapabiliyoruz. Ee, meta nedir? Questlerimiz falan mı? Direkt go abi. Direkt go, direkt go. Seriden go. on canımız var. Bamboo Grove'la başlayalım. Evet, Bamboo Grove. Aldık, döndük, vurduk. Aldık, vurduk.
Bu da aslında iyi taktik. Bak böyle vakit geçirilebilir ha. Uh, bir şeyler çıktı. Onu yedik ama. Uh, delip geçiyormuş bu. Bu da gitti. Uh. Uh. Aa, nasıl yapacağız? Kaldık burada. Skip turn dedik. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Ulan var ya, cinayet gibi oynuyorum bu oyunu ya. Oynuyorum ya. Bu oyunu, bu sporu yapıyorum yani. Hmm, Shadow Dash. Dash through enemies to the first free call behind them. Free cell behind them. Bu ne? Ha, bir tane daha alabiliyorum. Bir tane daha alalım. Hiç cooldown'a girmeden patır patır vururuz. Şunu hemen şöyle seriden atalım. Şunu da atalım hemen. Bu bitsin. Şunu aldık. Ay, ne yaptım ben? Bunu da geçtik. Vurduk. Aldık. Vurduk, onu attık. Uuu, hemen yenisi geldi. Çok seri oldu. Uuu, çok çabuk vurdu lan o. Niye öyle oldu? O çok tehlikeliymiş. Şunu bir daha aldık. Vurduk. Güzel. Bu sonuncu sanırım. Biraz canım gitsin, önemli değil. Önemliymiş. Benim için önemli lan. Bu gitti. Bunu aldık. Uuu, bu çok sıkıntı ya. Şunu vurduk bari, yedik demeyeceğim ama. Şunu da aldık. Uh, zordu. Ciddi zordu bu arada. Upgrade yapabiliyoruz. Ha, herhangi birini damage'ini ve cooldown'unu düşürüyoruz. Damage'ini artırıp cooldown'unu düşürüyoruz. Okla devam edelim ya. Uuu, reroll var, skip var. Reroll, bir tane reroll diyeyim bakayım. Ay, ay çok kötüydü. Çok kötüydü. Keşke yapmasaydım. Neyse, bir tanesinin cooldown'u bayağı düştü. Uuu, boss geldi. Aa, bir canım var. Burada biraz taktik oynamak lazım. Şöyle yapacağız. Durmadan okla vuracağız ya. Olayımız bu. Ama bu bize vuracak şimdi.
Ya, dash'in önüne geçilmiyor büyük ihtimalle. O dash'i her türlü atıyor. Ne kadar uzakta olursa olsun. Meta'da neler varmış? Tiles diyor. Tiles derken back off varmış. Shuriken varmış. Shop'tan neler alabiliyoruz? Bir, aa, curse toplayıp curse'le bir şeyler alabiliyoruz. Ha, ileride bunları bulabiliyormuşuz. Bu. Bu ne lan? Triple combo. Tamam, bir tur daha bir seriden deneyelim. Biraz daha dikkatli oynamaya çalışayım, bakayım becerebilecek miyim? Çok daha taktik yapmak lazım yani. Yani hiç kaçırmamak lazım. Hiç canım gitmeden almam lazım burayı. Şimdi şöyle geldik, geldik. Geldik, geldik. Vurduk. Abi işte bunu nasıl yapayım ya? Aa, kendine de vurabiliyormuş. Bu bayağıymış bak. Kendi adamına vurdu. Diğeri çok vurdu bana ya. Shuriken alacağız tabii ki. Dash, dash'e hiç ihtiyacım yok. Benim mümkün mertebe uzak olmam lazım. Şuna vuracağım ilk ya. O geliyor meliyor bir şeyler yapıyor. Gel oğlum sen. Yapma. Neyse güzel. Allah Allah. Yedik bundan yine ya. Ya bundan hep yiyorum ya. Bak şimdi şöyle yapacağım. Yes. Yes de. Hangi yes? Şundan yememem lazım. Güzel. Yapma yapma. Çok saçmalıyorum ya. Aa, bir de mage vuruyormuş. Onu da kaçırdık. Şunu aldık. Şunu aldık. Şunu hemen vurduk. Şunu arkasına atsam. Ay, öldük zaten ya. Yok olmadı, bir türlü yapamadık. Aa, aa burada potlarım falan varmış benim. Heh, bana bunu ver ya. Ben potumu içeyim ya.
Hop. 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 Kaç abisi. Aa, aa ne yapıyor ya? O ne? Aa, ne oldu lan? Bak şerefsize bak. Ha, yine çağırıyor. Neyse Allah'tan saçma sapan bir şey çağırıyor da. Dash atıyor ya. İkinciyi de koyuyor bir de. Bak ikinciyi de koyuyor bir de. Bak şerefsize bak. Yat oğlum aşağı. Yapma yapma. Oo, çok kötü oynadım. Geri kaçmalıydım ya. Direkt vurup öldürürüm diye düşündüm. Kötü oynadım. İkinci bölüme geçemedik. Olsun. En azından her oyunda olduğu gibi görmüş olduk neye benzediğini. Tatlı bir oyun. Çok böyle ufak tefek vakit geçirilebilir. Fazlası da çok beklenecek bir oyun değil yani açıkçası. Benden bu oyunluk şimdilik bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.